Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Bu videonun içerisinde A P A yediye göre tablonun nasıl şekillendirileceği hakkında kısaca bir bilgi vermeye çalışacağız. Ancak sizler buradaki bilgilerle yetinmeyip kendi üniversitenizin tez yazım kılavuzuna uygun olarak hareket etmenizde fayda olacaktır. Ancak burada da genel bir bilgilendirme açısından tezinizi yazmaya başladığınızda tabloları oluştururken ya da tablolara başlıklar verirken buradaki bilgilere uygun hareket ederseniz çok yüksek ihtimal tez yazım kılavuzuna uygun hareket etmiş olacaksınız demektir. Bizim önce şuradan bakalım. Mesela biz buraya geldik, dedik ki tablo bir demişiz. Gördüğünüz gibi Times New Roman ve on iki punto. Aynı zamanda tablo bir dediğimiz tablo bir, tablo iki, tablo üç bunlar koyu yazılıyor ve gördüğünüz gibi italik şekilde değil ve düz bir şekilde yazılmış. Sonra bir boşluk alta inmişiz, yani bir satır alta inmişiz. Bu tablo birin ismi değerler ve frekans sayılarıymış. Gördüğünüz gibi bağlaç olan ve haricindeki geriye kalan değerler, frekans sayıları olan kısımlar baş harfleri büyük şekilde yazılmış ve gördüğünüz gibi tablonun ismi italik bir şekilde yazılmıştır. Gördüğünüz gibi tablo bir siyah yazdık ve düz bir şekilde yazdık. Tablonun ismi olan değerler ve frekans sayıları italik, bağlaçlar haricinde geriye kalan kısımlar baş harfleri büyük oldu. Şimdi de biz varsayıyoruz ki bir tane tablo oluşturduk. Tablo bir ızgara şeklinde denir. Yani hem yatay çizgileri hem de dikey çizgilerin tamamı var. Biz böyle bir durumda ne yapacağız? Yani ben imleci bu tablonun üzerine getirdiğimde şu sol yukarı köşede açılan yerini tıkladım ve gördüğünüz gibi tablonun tamamı seçildi. Şimdi buradan geldiğimizde şu yukarıya doğru geldiğimizde buradaki şu aynı zamanda sol tarafında tablo işaretine benzer bir işaret olan yeri gördünüz. Buraya geldik ve bunu tıkladık. Sonrasında kenarlık yok olanı tıkladık. Şimdi gördüğünüz gibi burada hiçbir kenarlığımız yok. Ancak A P A halen bunu istemiyor. Sonra yeniden buraya geldim. Yeniden bir kez daha seçtim. Sonra yine buraya geldim ve diyorum ki alt kenarlığı bir kez tıkladım. Sonra yine bir kez daha buraya geldim. Üst kenarlığı bir kez daha tıkladım. Gördüğünüz gibi hem en alttan hem de en üstten birer tane çizgimiz var. Ancak bununla da yetinmeyip sadece bu başlığın olduğu, yani tablonun en üstündeki ana temaların ya da ana kategorilerin olduğu yeri seçtim. Buraya yukarısı yine geldim. Burada da alt kenarlığın, yani kenarlık olmayan, sadece seçtiğimiz yerin kenarlık olmayan yerine geldim, tıkladım ve gördüğünüz gibi şu an bizim istediğimiz A P A yediye göre tablo şekli tam da buna göre uygun oldu. Bu saatten sonra artık tablo bire göre deyip yorumumuzu da yine tabloya göre yazmamız gerekecek. Çünkü bazen burada insanlar tablodakilerde tam anlayamadıkları kısımları bu açıklama kısmından okuyarak daha da net anlaşılabilir. Zaten sizden de hem danışman hocanız hem enstitü tez yazım kılavuzuna göre hareket etmenizi istediğinde sizler de tam buna göre hareket ederseniz daha iyi olacaktır. Gördüğünüz gibi aslında ben şu değerleri seçip bakın sola dayalı yapabilirim. Daha da güzel gözüksün isterim. Yukarıdaki ana kategorileri siyahla yazdığım, koyu puntoyla yazdığım gibi aynı zamanda yukarıdan aşağı olan kısımları da koyu bir şekilde getirdim. Yani bizim için dışarıdan okuyan biri, yani siz bile baktığınızda buradaki bu tablonun çok daha güzel bir şekilde oluşturulduğunu görmüş olacaksınız. Eğer tezinizi yazarken bu formata uygun hareket ederseniz çok yüksek ihtimal sizin üniversitenin tez yazım kılavuzuna uygun olarak hareket edilmiş olacaktır. Bu sebeple siz yine buraya bakın, buna göre oluşturun. Ancak olur ya danışmanınız ya da olur ya sizin enstitünün tez yazım kılavuzunda farklılık varsa, ki çok az farklılık olacaktır varsa da ona göre düzeltmenizi yapabilirsiniz. Arkadaşlar çalışmalarınızda başarılar dilerim. Umarım yeni videolar da sizin yapacağınız tez yazım çalışmalarında işinize yarayacağı için kanala abone olabilirsiniz. Sorularınızı da videolar altına sorabilirsiniz. Mümkün olan en kısa sürede geriye dönüş yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar çalışmalarınızda başarılar dilerim. Kolay gelsin.